Ya Allah Allah. Ne gidin arabanıza?
Biz bütün arabayı dışarıdan doğru bağladık. Siz illa içine oturacaksınız. Bu ne ya? Evet, merhaba arkadaşlar. AVWSOME YouTube kanalına hoş geldiniz. 26 Mayıs 2024 Vagfest'te az bir süremiz geldi. Hoş geldin. Bugün 3.5 kabriyonun döşeme işlemleri yapılacak. İçindeki deri döşemeler yarım, bunlar yarım rekaro diye mi geçiyordu? Ne olarak geçiyor ben tam bilmiyorum. Yarım rekarolar color concept içle beraber değişiyor. Aslında orijinal lacivert renkti. Ama biz araçla uyumlu olsun diye onları tekrar krem rengine çeviriyoruz. Krem rengi color konseptlerle birlikte değişiyorlar. Tekrar yeni orijinal ısıtma pedleri alındı. Hem altlıklar hem yan baldır destekli birlikte. Bunların montajları yapılacak. Şimdi Mehmet abi de geldi. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Bugün yetiştireceğiz diye tahmin ediyoruz.
İnşallah bugün yetiştireceğiz.
Biraz yan pandilotları temizleyeceğiz. Şimdi onların boyamasını yapacağız.
Evet, onları temizleyeceğiz, boyayacağız. Montajını yapacağız bugün.
İyi. Sağ salim taş gibi, lokum gibi olacak inşallah, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Detayları ufak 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 anlatacağım sizlere. Görüşürüz. Hasan Ali, sana bir şey soracağım.
Tabii canım.
Bu arabanın önü Golf 4.
Evet.
Arkası 3. İçi torpidosu kaç bu? 4 mü 3 mü?
3 formunda ama malzemesi biraz farklı.
3, 3 gibi. Malzemesi farklı diyorsun.
Aynen.
Bunu Bursa'da mı yaptırdınız? Nerede yaptırdınız?
Aynen, araba Bursa kesim, kaliteli kesilenlerden.
Hı.
Orijinal gibi yaptılar sağ olsunlar.
Orijinal gibi yaptılar. Peki biz gitsek hala yapıyorlar mı? Malzemeleri var mı elinde?
2018'de bitirdiler o işi.
Hadi ya. Tüh. O zaman sen Bursa'da yapılan işlemleri bize anlatabilir misin? Paylaşabilir misin bizimle?
Anlatayım. Ben bu arabayı 2018'de Ankara Gümrük'ten aldım, Ergazi'den. Aslında kendime almıştım. Sen de aslında olaya dahilsin.
Evet,
Beraber gidip çıkardık. O fotoğrafını da paylaşabiliriz. Birlikte bir güzel fotoğrafımız var böyle.
Ekler miyiz? Ekler miyiz?
<laughs>
Şu üstte mi, alta mı, çapraza mı?
Bir yere koyar İsmail onu ya. 2018'de kendime aldım, topluyordum. Kardeşim dedi ki senin kabriyon var, bunu bana sat dedi. Ben de küçük kardeşime o vesileyle vermiş oldum bunu. O da arabayı evden dolayı satmak isteyince Ferhat satın aldı ondan da. Yani kardeşimden kardeşime satıldı. Evin içinde geziyor araba şu an. Araba 2001 model Golf 3.5 Cabrio diye geçiyor. Aslında 4 kasanın üretildiği yıllarda 3 şasisi üzerine üretilmiş bir araç. Ön aksamı orijinalden bu şekilde, arkası da yani gövde karoser olarak aslında fabrikadan çıktığı hali bu. Jantları yine bu araca özel bbs 4'e 116 ölçüde sadece bu araçta çıkan jantlardan.
Çok güzel jantları var bu arada.
Aynen. Benim Golf 1'de de aynı jantı kullanıyorum. Fark etmişsindir zaten.
İki parça değil mi bunlar? Evet.
Aynen, iki parçalı BBS'ler. Yani donanım etiketi olarak da Highline diye geçiyor.
En yüksek donanımla çıkan versiyonu.
Şimdi az önce söylemiştim, color konseptlerle değiştiriyoruz içini dedik.
Aynen. Şimdi koltukları aslında yarım Recaro diye geçen bizim öyle dediğimiz koltuklardan ama orijinali bu şekildeydi.
Hı hı.
Biz bunu tam boy, daha kavraması yüksek, daha kaliteli görünen spor koltuklarla değiştireceğiz. Color Concept aslında orijinali lacivertti. Araç rengine uyumlu olsun diye beje kaplattık Mehmet abi de. Onların montajını yapacağız.
Bunda dizel motor var galiba.
Aynen 1.9 TDI 110 beygirlik bir motoru var. AFN kodlu. Motorunda herhangi bir işlem yok. Yay olarak MTS Teknik 4 santim spor yay var. Arkada şimdi gidip stopları göstereceksin değil mi?
Aa, evet. Mavi mavi.
Mavi stoplar işte yani. Biz de bizim grupta görmeye alışkın olduğunuz Hella stoplar. Hella Magic Blue. Bunlar da yine orijinal ekipman malzemelerden olduğu için dönemine ait farklı bir malzemeydi. İlk topladığımızda takmıştık. Yıllardır onlarla devam ediyor. Araç döneminde çıkan en dolu araçlardan biri. Bir de buna yani fabrikasyon Highline'a ek birkaç özelliği daha var. Araçta cruise kontrol var. Cruise kontrol yine Golf'lerde çok görmeye alışkın olduğumuz donanımlardan biri ama bu araçta sadece bu araçta gördüğüm bir özellik var. Bu sol alttaki çiple çip okuttuğum zaman bir vale koruma özelliği devreye giriyor. Araç o özellikten sonrasında 20 km hızı geçmiyor. Sadece şoför kapısını açıyor, bagaj kilitli kalıyor, kaputu açmıyor. Bu şekilde bir güvenlik donanım var ama tabii ki biz bunun çipini kaybettik, bulamıyoruz. <laughs> Yani kendi baz donanımı olarak da MFA var, koltuk ısıtma var. Tente, tentesi elektrikli aynen. Bizim kabriyoların hepsi manuel, sadece bunda elektrikli tente var. Fabrikasyon yine. Yani var biraz donanım. Yani bir Golf'e göre dolu bir araba ama yine de premium araçlarla kıyaslanamaz diye düşünüyorum yani. Ama neticede bir Golf yani.
Hasan Ustam, Hasan Ustam, kaliteli Çağdaş Market.
Hoş geldiniz.
Biz Çağdaş Marketiz.
Kıyma, kuşbaşı.
Hamur.
Karnımız acıktı. <laughs> Mangal.
Kim yapacak mangalı?
İsmail. İsmail yakarız değil mi? Çekmiyor ki. <laughs> Boşa konuşturuyor.
Ustam, ne durumdayız?
Abi
Kablolamalar yapıldı, fişler yapıldı.
ısıtmayı taktık. Yanına yan petlerini taktık.
Evet.
Yaslanmalar da bitti. Şimdi oturmanın ortaları kaldı.
Süpersiniz, ellerinize sağlık.
Eyvallah, ne demek.
Sırtlıklar bitti mi?
Tabii ki.
Nerede?
Bak orada.
Ha, dışarıda. Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel bakalım. Gezelim görelim Color Concept. Aa, sırtlıklar bu şekilde. Biraz su gelmiş üstüne.
Ya su gelmedi oğlum. <laughs> Isladılar ki gerilsin diye.
Ha, ısladılar gerilsin diye bunları.
Ben ne olduğunu bilmiyordum. Bunları ıslatıyoruz gerilsin diye, güzel otursun diye. Önce ıslatılıyor, sonra güneşe bırakılıyor. Daha sonrasında derilerin çok daha iyi oturması sağlanıyor. O nedenle niye derinin altına, güneşin altına bıraktık diye bize sormayın. Bu şekilde dikişlerimiz nefis olmuş. Ne? Ustam swap mı var?
Swap var.
Ne swaplıyoruz?
ABF turbo.
1.6 EZ
AEE.
AEE.
Evet.
Allah'a emanet ol.
Çok yakıyor devran. 1.4 16 valve koyacağız.
AFH.
Polocuların efsane motoru var ya.
AFH.
Bu çok yakıyor motor olduğu için 1.4'e çevireceğiz.
Aslan besleyen yemini düşünmez kardeşim. Vergiden de düşüyor. Vergiden düşüyor.
İşletirsen düşer.
İşletiriz ya. Değil mi Mete?
Evet, arenaya hoş geldiniz. Şimdi bir döşemeci baskını yapacağız. Baskın basanındır.
Baskın basanındır.
Kolay gelsin. Burada kaçak döşeme imalatı yapıyormuşsunuz.
Teşekkür ederim. Her şey resmidir burada.
Resmi midir?
Evet.
Tamam, Mehmet Ustam dedi ki bu döşemeye yaptığımız deriden bir pinçik kopartıp gelir misiniz bize dedi.
Ne kadar mesela?
Boya yapacak kadar.
Tamam. O iş kolay. Saygılar.
Hasan ustamız, dikişçimiz.
Evet. Döşemeci Hasan Usta.
Döşer, diker, her türlü overlock çeker.
Evet. Hepsini yapar. Evet. Kılıf diker, tavan kaplar, araba söküp takar. <laughs> Şimdi bu canlı yayın mı yoksa bana böyle geliyor?
Hepsi. Yok. Şeyde, YouTube'dayız.
YouTube'da.
Aynen.
Dur size bir parça, ondan bir kumaş.
Reis, ne yaptın, ne yapıyorsun?
Ne yaptık? Renk değiştiriyoruz. Astarını attık. Birazdan da rengini yapıp boyayacağız.
Ferhat'cığım, nasıl buldun rengi? Yeni boyanan döşemelerin sence güzel gözüküyor mu?
Aynen, yani zaten bir öncekiyle aynı renge boyatıyoruz tekrardan. Sadece ufak kırıklar, eksikler hepsinin ortadan kalktığı daha yeni bir yenilenme oluyor aslında sadece. Eksiklerin giderildiği aynı rengi yakalıyoruz. Bu da benim hoşuma gidiyor. Zaten hedeflediğim yine aynı içi yakalamakta, aynı görüntüyü yakalamak.
Evet arkadaşlar, son aşamaya geldik. Mehmet Ustam son koltuğu takıyor. Hasan Ustam da az önce bir şeyler takmıştı ama. Bir tek aracın şu an kafalıkları eksik. Kafalıkları diken usta 4 gündür bu arabanın döşemesiyle uğraştığı için 3 gün rapor almış. Kafalıklar dikilecek, vites topuzu dikilecek. Aracın onun dışında bir eksiği kalmadı. Detaylı iç temizliği yapıldı döşemelerle beraber. Taban halısı tamamen yıkandı. Kapı kartları çok güzel oturdu arabaya. Eski kartlarda biraz problemler vardı. Bu problemler tamamen ortadan kalktı. Ben yukarı bakmakta çok zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, bu aracın da sonuna geldik. İç döşemeleri tamamen bitti. Dediğim gibi sadece kafalıkları kaldı. Hafta içi de onlar tamamlanacak. Sadece İsmail'in arabası ve benim T3 kaldı geriye. O ikisinin pasta cila işlemi yapılacak. Muhtemelen bu hafta içi onları tamamen bitirmiş olacağız. Belki video çekeriz, belki çekemeyiz. Tam belli olmaz. Hafta içi de çalıştığımız için o tempoya yetişebilir miyiz? Hiçbirimiz emin değiliz. Bakacağız. Buradan Ankara'dan 10 araç çıkmayı planlıyoruz. 2-3 araç İstanbul'da bize eşlik edecek. Akçay'dan 2 arabamız gelecek. 15-16 araç planlıyorduk değil mi İsmail? Evet. 15-16 araçta Vagfest'e katılacağız. Bakalım, güzel hazırlandık. Bu sene çok daha güzel hazırlandığımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Yolda kimse kalmaz diye ümit ediyorum. Geçen sene kimse kalmadı. Bu sene de kalmaz herhalde. Kendinize iyi bakın.